Sana da yas yaraştığı söylenir. Öyle değil. Birden, birden bir dal kırılır. Hani düşer ya suya. Sen o akarsusun. Akma, kendine eğil. Orada gördüğün dalı, ey solgun Lavinia, sanki tanır gibisin. Belki eski yerinden göçmüş bir yaz sözünde unutulan zakkumu usulca büyüttündü, akarak ta derinden. Anımsa öpüşlerdeki taşı, çakılı, kumu. Nerede bir yaz olduysa o dalı taşır şimdi. Ah, al götür, al götür, bırakma bir kuytuda. Sen onu bıraktıkça ona yaraşır şimdi. Yas, ansızın köpüklerle sevişen bir duyguda. Kırık, o yaz aynalarda durulsun diye güya. Sana yas değil elbet. Sana yas değil elbet. Yaz yaraşır Lavinia.